Bir de YouTube'a da bir bağıracağım buradan. Bak YouTube'a koyuyorum videoyu, YouTube'a bağıracağım. Ya abonelerim yazıyor arkadaş senin videoların gelmiyor, düşmüyor diye. YouTube beni illa o şeye döndürecekler. Güllaççı abiye döndürecekler. Hani var ya. Netflix bana ulaş. Hani onun gibi bağıracağım. YouTube bana ulaş. Ya abi insanlara videolarım düşmüyormuş ya. Ya yazık günah abi burada YouTube. Zaten milyon takipçilere kıyaklarını yapıyorsun. Zaten bin bilmem kaç şeylere takip. Ya bu var ya ne kadar kötü bir düzen ya. Zaten yüksek olan şeyi ne derler? Adam para kazanmış. YouTube diyor ki senin videonu ben ya bir insan var takip ediyorum. Okey bir şey demiyorum ama ya tamam abi tamam onun videosu en çok izleniyor. Hep onu çıkar. Lan kapatıyorum, ilgilenmiyorum diyorum. Yine başka videosunu çıkarıyor. İzle. İzle bunu izle. Bu milyar kazandı. Milyon kazandı. Daha çok izle, daha çok kazandır ona. Ya dostum birazcık bize de bizim videolarımız da öne çıkar ya. Ya ne kadar kötü bir sisteminiz var. Anlamıyorum ki. YouTube diyor ki izlenmezsen seni ön plana çıkarma. Ön plana çıkarsan izlenirsin. Lan geri, bu nasıl bir şey? Ters korelasyon. O korelasyon. Sen izlenmezsen öne çıkarmam. Öne çıkarsan izlenirsin. Yani lütfen. YouTube sana sesleniyor. Bunların hepsini short olarak koyacağım. Herkese dağıtacağım. YouTube beni izletmiyor diyeceğim. Vallahi giderim ha. Koskoca firmayı da tehdit ettiysek bence artık tamam.